Sevgili izleyenlerim, herkese merhaba. Sizlere bugün değişik bir kuğu kebabı yapacağız. Kuğu kebabının dememin sebebi patlıcanların bu şekilde olması. Bu şekilde güzel soyup patlıcanlarımızı güzel kızarttıktan sonra ortalarından böyle yayıp içlerine şeker atıyorum. Şeker de patlıcanın acılığını alsın diye. Daha sonra kuşbaşı pişirilmiş etleri bu şekilde içine yerleştirip üstüne ince peşamal sos döküyorum. Daha sonra kabuğu soyulmuş domates dilim dilim, üstüne rendelenmiş kaşar. Rendelenmiş kaşarın üzerine de zerdeçal, hafif zerdeçal. Tekrar bunu fırına vereceğim. Bir özleştireceğim. Daha sonra kenarlarına hem süs hem dekor amaçlı domates közledim ocakta. Onları dereotuyla bağlayıp bu şekilde sunum yapacağım. Çok güzel oldu, harika oldu. Gerçekten böyle bir patlıcan arasanız asla bulamazsınız. Benim önüme geldi. Ben de bunu bir yemek yapmak amaçla değerlendirdim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalım O Bir Usta boşluk bırakarak, TikTok'ta Zeki Çelebi ya da Şef Çelebi. İyi günler.